Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere telefon hızlandırma göstereceğim. Telefonunuz eski olabilir, kasıyor olabilir. Peki ya bunu nasıl daha da hızlandırabiliriz? Olduğu pozisyondan daha da hızlandırabiliriz mesela. Çok kolay tabii ki de telefondan ayarlarından çok kolayca bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bir Instagram'a girmeye çalışalım ve başka şeylere, YouTube'a geç giriyor gördüğünüz gibi. Ne alaka geç giriyor yani. Şu an benimki de biraz sıkıntılı. Öncelikle telefonunuzdaki ayarlar bölümüne giriyorsunuz. Sonra en alttaki hakkında bölümüne giriyoruz. Burada yazılım bilgisi var benim için. Sizin için derleme numarası direkt önünüze çıkabilir. Veya yazılım numarası veya öyle yani. Öyle çıkabilir. Buna bakabilirsiniz zaten. Derleme numarası çıktı bana yazılım bilgisinden sonra. Üstünü 5-6 kere basıyoruz. Gerekli değil. Siz zaten geliştiricisiniz. Ben az önce yaptım. O yüzden olmuyor. Şimdi bunları yapıyoruz böyle. Siz de yapabilirsiniz. 5-6 kere basacaksınız. Sonra önemli olan geliştirici seçeneği var. Onu açmak burada. Kapalı şu an herkesin telefonunda. Bunu yaparsak açılacak. Şimdi bende açıldı. En alttan 3. geliştirici seçenekleri. Sizler nereye gelir bilmiyorum. Üstüne arama tuşundan direkt bulabilirsiniz geliştirici seçeneklerini. Üstüne basıyoruz. Buradan animasyonla ilgili olanları geliyoruz. Animasyon yazan yerlere geliyoruz. Ve geldik. Pencere animasyon ölçeği, geçiş animasyon ölçeği, animatör süre ölçeği. Hepsinin animasyon ölçeği 1x. Şimdi bunların hepsini kapalı yapacağız ve telefonumuz normale göre daha bir hızlanma şekli olacak. Bir şey açıp kaparken hepsinin animasyon kapalı yapıyoruz. Şimdi yaptık. Peki bakalım burada başka ne var? Ben de hiç bakmadım. Bir gezelim. Etkinlik saklama, arka plan işlem sınırı. Bilmiyorum. Profil GPU oluşturma, CPU kullanımı göster. Yüksek 4x masayı zorla, GPU oluşturmayı zorla, ikinci ekrandan simüle. Bilmiyorum. Bunları garip, siz daha da araştırabilirsiniz zaten. Şimdi gelelim. Normal bir girelim. Az önce daha bir zor girdi. Bakalım, aynen, bence bilmiyorum, hızlı şu an. Şey olsun diye değil. Hemen zaten fayda göstermeyebilir yani. Hemen birkaç dakika böyle hemen düzelir. Mesela az önce bayağı hızlı girdi. İyiydi. Buradan kuruma direkt girdi buna. Yani daha da hızlanıyor telefonunuz. Bence işe yarar bir bilgi. Kullanmayı, denemeyi unutmayın. Bence yararlı. Alt taraftan abone ol tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle tür içerikler için bir video beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.